YouTube dünyasından merhaba canlar. Bu videoda 0 abone ile nasıl fazla izleme alırım videosunu çekmeye gittik. Bunu bizden isteyen arkadaşlarımız olduğundan dolayı bunu çekmeye karar verdik. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar öncelikle 1000 abone değilseniz veya 1000 abone olmak isteyen arkadaşlarımız varsa sayfamıza, yani bizi gördükten sonra ilk videomu izleyerek 1000 abone nasıl yapıldığını öğrettim. Birinci serisi bu. Ya da nasıl yapmak istediklerini öğrettim. Bu videoya girerek mutlaka bu videoyu izlemelerini tavsiye ederim. Burada birçok arkadaşımız yani karşılıklı takipleşme aboneleri tamamladı arkadaşlar. Gerçekten güzel bir tercih oldu bizi seçtikleri için. Buradan da kendilerine çok teşekkür ediyorum. Neyse biz videoya geçelim. Canlar, öncelikle YouTube'da nasıl 0 abone ile izlenmek arttırmak isteyen arkadaşlarımız varsa öncelikle buradan kanalınıza girmiyorsunuz. Şuradan kanalınıza giriyorsunuz. Bir saniye. Şimdi benim bu kendi kanalımda, dinlediğiniz kanalımda bir oyun videosu var ve hashtag Ömer Yavuz yaparsın adlı bir hashtagimiz. Bununla girmek istiyorum. Bir saniye. Şu anda şeylerde sorun var galiba. Dediğim gibi canlar, şu arama kısmında isminizi yazarak kanalınızın ismini ya da videonuzun ismini şuradan gireceksiniz içine. Bir saniye, ben buradan girdiğim için bak bu video 106 izlemeyi geçmiş, 100 izlemeyi geçmiş bir videom olmuş. Şu anda buna girmeyeceğim. Dedi bu şekilde, bir saniye. Bu şekilde bu arama kısmında kanalınızın ismini yazarak bu gelen kısmından kanalınıza girerek kanalınıza göz atmanız daha tavsiye ederim. Çünkü bu şekilde daha hızlı bir şekilde kanalınıza girmek ve izlemelerini arttırabilecek bir şekilde. Bir de arkadaşlar bizim şu anda yeni attığımız 5-4 saat önce açtığımız bir oyun kanalımız açıldı biliyorsunuz ki. Artık bu kanalda sadece sizler değerli arkadaşlarımız için sadece eğitim videoları gelecek. Diğer kanalımızda oyun videosu gelecek, gameplay oyun videoları gelecek. Bu açıklama kısmındaki koyduğum linkten o kanala giderek abone olan herkese büyük bir çekiliş yapılacak oyun veya aboneler için. Hangisini isteyen arkadaşlarımız varsa. Gerçekten o oyun kanalımızdan da her gün saat 19.30'da videomuzu paylaşıyoruz. Bazen günler erken de oluyor. Bazen paylaştığımız oyun hakkında canlı yayın yapıyoruz. Sizlerle oynuyoruz. Eğer oyun oynayan arkadaşlarımız varsa bu açıklama kısmındaki kanala gitmelerini tavsiye ederim. Kanalımız gerçekten an itibariyle güzel gidiyor şu anda. Çünkü daha dediğim gibi daha 5 saat önce oldu açtığımız, yani hemen hemen bu kanal kadar bir izleme ve bir abonesi yok ama abonesi biraz düşük ama izlemeleri hemen hemen aynı bir şekilde güzel. Sadece ilk video şu anda var. Gerçek hesapları kontrol etmem. Dediğim gibi arkadaşlar, bir saniye tekrar gösteriyorum. Yanlışlıkla olmasın diye. Şuraya giriyorsunuz. Videonuzun veya kanalınızın ismini bu şekilde yazıyorsun. Ben daha önce yazdığım için bu şekilde yazıyorsun. Ben de şu anda şebeke bir sorun var galiba. Şu anda bu yerde bir çekmiyor galiba, bilmiyorum. Arkadaşlar ama gerçekten sizin için zor şartlar altında video çekmeye çalışıyorum. Sizler de artık bir beğeni hak ettiğimi düşünüyorum. Bir beğeni, bir abone hak ettiğimi düşünüyorum. Sizler de bize destek vermeniz amaçlı kanalımıza abone olarak ve bildirimleri açmayı unutmayın. Oyun kanalına da gelmeyi de unutmayın. Bu kanalda da çok video gelecek. Oyun kanalımıza da aynı şekilde. Yani sizler için yoğun çalışmalar yapıyoruz ama arkadaşlar bazen geç kalabiliyoruz gerçekten. Bu da yanlış anlamayın. Kanalın durak tutuyoruz ya da umursamıyoruz değil. Arkadaşlar biz gerçekten güzel bir şeyler size öğretmemiz için yoğun çalışıyoruz. Ya da şu bir de iki kanal açtık. Oyun kanalı da var mesela. Buna video çekmeye çalışıyorum. Onun da saati zamanı geliyor. Onunkini de çekiyorum. Yani sizin anlayacağınız sizin için zor şartlar altında video çekiyorum bir de. Gördüğünüz üzere hatta 2 gündür şebekeler de çekmiyor. Sorunlar mı var bilmiyorum. Tamamen. Dediğim gibi arkadaşlar konuşamadım lan. İzletmelerinizi yükselt, 0 abone ile hizmetlerinizi yükseltebilmeniz için bu şekilde kanalınızı arama kısmında yazıyorsunuz veya videonuzu bu şekilde video tıklıyorsunuz.
2000 tane elmas. Yapmanız gerekenler
Dediğim gibi bak 111 görüntüleme 19 beğeniye gelmiş. Şuradan bir de 39 diyorum. Şuradan bu şekilde kanalınıza incelemelere geleceksiniz. Dediğim gibi öncelikle arkadaşlar, öncelikle 1000 abone olmayan arkadaşlarımız var mı? Var mı? Eminim ki vardır. Bu video izlemelerini tavsiye ederim. Öncelikle bu videoyu izleyin. Sonra bu videoya tekrar gelirsiniz. Hadi görüşmek üzere başka bir videoda. Kendinize iyi bakma dileğiyle.